Emekli ve memurun gözü kulağı Ocak zammında. Türkiye İstatistik Kurumu emekli ve memur maaşları başta olmak üzere birçok konuda belirleyici olan Ekim ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre enflasyon oranı Ekim'de aylık bazda yüzde üç nokta kırk üç, yıllık bazda ise yüzde altmış bir nokta otuz altı olarak gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamlara göre dört aylık enflasyon rakamı da yüzde yirmi dokuz nokta kırk olarak kayıtlara geçti. Son enflasyon rakamıyla beraber tahminler yükseldi. S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde otuz yedi otuz sekiz civarında bir enflasyon farkı beklentisi vardı. Memur ve memur emeklilerine yüzde elliye yakın zam beklentisi vardı. Son açıklanan enflasyon rakamıyla beraber yüzde yirmi dokuz nokta kırklık artış şu anda belirlendi. İki aylık enflasyon farkı daha bekleniyor. Burada enflasyon tahminlerinin revize edilmesiyle birlikte en düşük emekli, en düşük memur emeklisi maaşı merak konusu oldu. Buna göre en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz lira civarında, en düşük memur emeklisinin maaşının dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı ila on dört bin sekiz yüz lira civarında olması bekleniyor.